Fezlekeler gelecek. Terörle ilgili hassasiyetimizi defalarca ısrar ettik. Bu izah ettik. Grup kararı alın, alınmıyor biliyorsunuz bu süreçte. Ama bizim bu mevzuda ahengimizle ilgili hiçbir sıkıntı yoktur. İyi Parti siyasi koordinatları belli bir partidir. Devletin, milletin tarafında yer alacağız.
Fezlekeler gelecek.
Gelecek. Biz terörle mesafesizliğe yargılanma yolunun açılmasını istiyoruz. Hassasiyetimiz şu: Türkiye hukuk ülkesi. Türkiye'de kanun çiğnendiği zaman hukuk devreye girsin. Hukuk siyasete de nezaret etsin. Yani memlekette siyasetçiler hukuku değil, hukuk siyasetçileri kontrol etsin. O yüzden bu süreç içerisinde Türk mahkemelerinin inisiyatifine, Türk mahkemelerinin kurallarının ihlal edilip edilmediğine dair açılan alanda bizim reyimiz her zaman devletin, milletin beraberliğinden yana. Bu mevzuyla ilgili terör mevzu olunca, terör konuşulunca İyi Parti'nin siyasi koordinatları hep milletinden, devletinden yana. Bir yere kadar siyasi rekabet, bir yere kadar mücadele, bir yere kadar siyasi kavga, bir yerden sonra İyi Parti'nin safı Ay Yıldız'da Albayrak tarafıdır. Dolayısıyla şunun bilinmesi lazım. Türkiye'de hiç kimseye partisinden, aidiyetinden dolayı değil, hiç kimseye efendim ekalliyetinden, mezhebinden, meşrebinden dolayı değil. Kuralı ihlal etti diye hukuk müdahale etmelidir. Yani bu memlekette siyasi bölücülüğün önüne geçilmek isteniyorsa yapılacak en esaslı iş adalet mekanizmasını doğru çalıştırmaktır. İyi Parti olarak biz bu siyasi çerçevenin içerisinde kalarak siyaset yapacağız. Yani adaletin teröre karşı verilecek en iyi cevabın adalet olduğuna inanıyoruz. Terörle mücadelede devletin, milletin elindeki en kuvvetli silahın adalet olduğuna inanıyoruz. Memlekette birbirinden farklı siyasal eğilimleri, birbirinden farklı dünya görüşlerini, birbirinden farklı hissiyatları bir arada tutabilecek şeyin de adalet olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla İyi Parti her şartta, her hal ve kârda adaletten yana taraf olacak. Fezlekeler gelince genel olarak terör hassasiyetimiz bizim. Şiddetin gölgesinde siyaset yapılmasının önüne geçilmesi lazım. Ama orada bir kıymet var, ölçü, onu unutturmamamız lazım. Yüce ve müberra dinimiz bize buyurdular ki emirlerinde bir topluluğa olan kızgınlığınız sizi adaletsizlik yapmak imkanıyla karşı karşıya bırakmasın. Yani bir topluluğa olan gareziniz, kininiz yüzünden adaletsizlik yapmayın. Dolayısıyla biz her şartta herkesin adaletinden emin olacağı bir ülke hayali kuruyoruz. O hayalin içerisinde İyi Parti milletine, devletine sorumluluklarını taşıyacak.